Yeni bir konuyla hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle OKB değil de OKKB'yi konuşacağız. Bu ikisi arasındaki farklardan biraz bahsetmemiz gerekecek. OKB nedir? OKKB nedir? Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu OKKB. OKB ise obsesif kompulsif bozukluk. Çoğu zaman danışanlar bu ikisi arasındaki farkı anlayamadıkları için ya da ikisinin de aynı şey olduğunu düşündükleri için buna bir video ile açıklık getirelim istedik. Bu aynı paranoya ile paranoid kişilik bozukluğu arasındaki o ince fark gibi aslında. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu genelde obsesif kompulsiften farklı olarak bir kişilik problemi olduğu için ele alıyoruz bunu. Yani obsesyon yaşayan kişiler, mesela temizlik obsesyonu yaşayan biri bu obsesyonun gidebilmesi için bir kompulsiyon geliştiriyor. İşte gün içinde 32 defa ellerini yıkamak gibi mesela. Fakat bu davranıştan o kadar muzdarip oluyor ki günlük hayatını sürdüremiyor, işine gidemiyor, insanlarla görüşemiyor. Bu temizlik algısı yüzünden mutlaka bir yardım alması gerektiğini düşünüyor. Çünkü o kompulsiyonlar hayatının hemen hemen her yerinde. Yani kapıyı kilitledim mi diye kontrol etmekten tutun, elleri çok sık yıkamaktan tutun, eşyaları istiflemekten tutun, hayatın, günlük hayatın işlevselliğini bozacak bütün kompulsiyonları yaşadıkları için bunun aslında normal olmadığının farkındalar. Bu konuda bir yardım almaları gerektiğini biliyorlar. Yardıma gidebilecek olan o kısa yolları da aramaya başlıyorlar tabii ki. Yani nasıl kestirmeden aslında ilaç mı kullanmam lazım, terapiye mi gitmem lazım gibi sürekli bir arayış içindeler. Bu obsesif kompulsif bozukluk hastalarına ait bir özellik. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu ise bunun tam tersi. Böyle bir şeyin, yani kapıyı 32 defa kontrol etmek gibi ya da ellerini yüz milyonlarca kez yıkamak gibi bir kompulsiyon geliştirmiyor. Çünkü onun için mükemmeliyetçilik, yani hayatın içinde var olması gereken bir durum. Bu tarz insanları nasıl tanırız? Bunlarla tanışmak için en önce iş yaşamlarına bakmanız gerekir. İş yerindeki hal ve tavırlarına bakmanız gerekir. Kendi işinin haricinde başka insanların işine de burnunu soktuğunu görürsünüz. Kendi işi muhasebedir. Fakat o satış departmanındaki birine akıl veriyordur aslında. Yok sen bu konuda hatalı davranıyorsun. Böyle böyle olmaz da şöyle şöyle olur. Adam diyordur ki kardeşim bu benim alanım, benim işim satış, sen muhasebecisin, sen kendi işini yap. Hayır ama senin yaptığın yanlış deyip kendi fikrini dayatmak için elinden gelen her şeyi yapar. OKKB'li biriyle tartışıyorsanız eğer haklı çıkmanız pek de mümkün değildir arkadaşlar. Haklı çıkamazsınız hiçbir konuda. Çünkü onun için doğru her zaman tektir. Bir tane doğru vardır. O doğruyu da zaten kendisi biliyordur, yaşıyordur. O fikri dayatmak için de eğer kabul etmiyorsanız, o fikrin kabul olmadığını gördüğü zaman Yapacağı tek şey vardır. Sizinle sadece tartışıp kavga eder ve bekler. Sizin o fikri algılamanız, o fikri sorgulamanız onun için hiçbir şey ifade etmiyor. Önemli olan sizin onun dediğine katılmanız. Belki 5 kişi o kişinin yanlış yaptığını düşünüyordur. Fakat o 5 kişiyle de savaşır. Ben bu konuda yanlış yapmıyorum, sizler yanlış yapıyorsunuz diye. Para biriktirmesine de bakmanız gerekir bu konuda. OKKB'li kişiler çok fazla para harcayamazlar. Para harcamaktan korkarlar. Hatta para biriktirmek adına bile sağlıklı olan her şeyden hemen vazgeçebilirler. Sağlığı için çok iyi beslenmesi gerekiyordur ya da yemek yemesi gerekiyordur ya da sağlığı için herhangi bir ilaç içmesi gerekiyordur. Fakat o parayı biriktirmek için, onun kanaat getirdiği miktarı biriktirmek için genelde hayır ben böyle yaşamaktansa böyle yaşamayı tercih ederim der. İş yerindeki problemlerden tutun, hayatın içerisinde para biriktirmekten tutun, evliliğinden tutun. Aslında baktığınız zaman bu insanlarla yaşamanın bir yerde çok olumlu tarafları da var. Özellikle şirket sahipleri OKKB'li kişilerin asistan olmasına bayılırlar. Neden? Çünkü OKKB'li bir kişi o kadar mükemmeliyetçilik algısıyla işini yapar ki mesai saatinden sonra gönüllü olarak çalışır. İnsanlar evlerinde uyurlarken o hala ofistedir. Hala hesaplar peşindedir. Şirketi nasıl bir tık daha yukarıya taşıyacağını düşündüğü için işverenin çok fazla hoşuna gider bu. Çok iyi asiste eder. Herkesi çok iyi asiste eder. İş yerinde yapılacak olan bütün toplantılar sadece onun elinden geçmelidir. Raporlamaları o yapmalıdır. Fizibiliteleri o çıkarmalıdır. İnsanları ağırlamak, iletişim kurmak konusunda en önce patron hemen onun aslında devreye girmesini ister. Bir yerde baktığınız zaman o mükemmeliyetçilik algısı maalesef onun hayatından çok önemli bir şey çalıyordur. Çünkü her şeyin mükemmel olmasını istiyordur. Hayatında her şeyin, ilişkinin, çocuğun, işin, paranın, para biriktirmenin, zenginliğin, yaşadığı fakirliğin bile mükemmel olmasını istiyordur. Bir tık örüntü olarak, davranış örüntüsü olarak sadece tek bir şey benzerlik gösterir. O da kıyafet istifleme ya da eşya istifleme konusunda. Genel olarak eşya istifleme. Biliyorsunuz ki OKB'ler eşyayı istiflerler ve atamazlar. Fakat oradaki ayrım şudur. OKB eşyayı çöpe atamamaktan muzdariptir. OKKB eşyayı atmıyordur, işe yarayacağı için. Çünkü bundan bir şey yapılabilir. Bu eşyayı çöpe atmayacağım çünkü bu işe yarayacak bir şey. Yani 20 yıl önceki gömleğini saklıyordur. Çünkü bugün o gömleğin kumaşının aslında işe yarayacağını düşünüyordur. Hiçbir şey olmasa toz bezi yaparım. Yani var olan her şeyden bir şey elde etme peşindedir. Sanatı ve sporu kendi ruhuna iyi gelsin diye yapmaz. Hatta bu tarz kişiler çok fazla sanat ve sporla da ilgilenmezler baktığınız zaman. Yani hayatlarında ilgilendikleri çok özel alanları var mı deseniz yok. Aslında böyle alanları yoktur. Diyelim ki spora başladı. Diyelim ki sanata başladı. Onun düşündüğü şey bu benim ruhuma iyi gelsin değil. Nasıl bu konuda profesyonel olabilirim?
Yani spor yapmaya başladı. Baktı ki çok iyi gidiyor. Tamam, ben bundan hemen bir iş çıkartabilirim. Ben sporcu olabilirim. Ben beden öğretmeni olabilirim. Ben insanlara spor dersi verebilirim ya da diyelim ki sanat, resim yapıyor. Çok iyi resimler çıkarmaya başladı gerçekten. Yaptığı tablolara arkadaşları bayılıyorlar. Ben o zaman neden ressam olmayayım? Ben o zaman bu resmi yapıp satabilirim. Yani ruhuna iyi gelebilecek olan şeyleri sadece ruhu için yapmaz OKKB'ler. Yaptıkları şeylerin altından iş çıkartmaya çalışırlar. Ben buradan bir iş çıkartayım kendime. Bunu insanların beğenisine sunayım. Bundan para kazanayım ya da bu benim hayatımı şekillendirsin. Düşünce tarzları çok farklı olduğu için normal bir insan onun yanındayken ya gel seninle sadece ruhumuz için şunu yapalım dediğinde o maalesef hesap kitap peşindedir. Yani belki onun için sahilde gidip yürümek o zaman dilimde yapacağı başka bir iş varsa daha önemli. Neden gidip sahilde yürüyeyim? Neden gidip bisiklete bineyim? Hayır, buna hiç gerek yok. Çünkü benim şu anda yapacağım çok önemli bir işim var deyip mutlaka bunu ertelerler. Tensel temasları azdır. Bir insanlarla tanışmaya başladıkları zaman mesafeli davranırlar. Hemen sarılayım, öpeyim tarzında insanlar değillerdir. Birini sevgi gösterisi olarak tensel temas gösterirken sert bir şekilde tokalaşmak için ellerini uzatırlar. Özellikle iş hayatında bunu yaparlar. O yüzden işveren genelde farklı tarzda insanlarla birçok değişik insanla tanıştıracağı için, çeşit çeşit insanla tanıştıracağı için OKKB'lerin asiste etmesini isterler. Çünkü beden diliyle ket vurur. Yani tamamen tokalaşmak, sert bir şekilde gözünün içine bakmak, yani merhaba, evet bizim şirketimize hoş geldiniz demek, o ilk intiba dediğiniz olayı OKKB'ler çok iyi oluştururlar. Çünkü normalde de normal yaşamlarında da insanlarla çok fazla tensel temastan hoşlanmazlar. Onun için mükemmeliyetçilik, mükemmel bir ilişki onun kurallarına göre gittiği zaman ilişkidir. O nasıl istiyorsa ve öyle oluyorsa o zaman ha bu ilişki doğru gidiyordur. Günü o planlamak ister, hayatı o planlamak ister. Evin düzeni, çocuğun yetiştirilme tarzı, evle alakalı sistem, ilişkiyle alakalı sistem, hemen hemen her şeyin kontrolünün kendinde olmasını, planının kendinde olmasını, kendisinin istediği şekilde olmasını ister. Böyle olmadığı zaman da onun için hayat bitmiştir. Bu ilişki berbattır, çöptür, boşanmalıdır, gitmelidir, terk etmelidir. Bir çocuk yapmıştır, çocuk onun istediği tarzda değildir, onun istediği tarzda düşünmüyordur diye eyvah bu çocuk olmadı demeye getirir. Böyle olduğu için de onun etrafındaki insanlar artık onun doğrularına sadece peki tamam demeye başlarlar. Yani burada yaptıkları şey Çünkü uzatacak. Mevzuyu uzatacak, konuşmaları kavgaya çevirecek, yoracak, günlerinizi alacak. Öyle olduğu için de peki tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Çünkü soru sorduğu zaman karşı taraf başına ne geleceğini biliyordur. Soru soracaktır ama o sorunun altından cevap çıkmayacaktır. Tam tersi. Soruları cevaplamaz. Sorulara soruyla karşılık vermeye başlar. Yani bana bunu neden yaptın dediğinde sen böyle mi düşünüyorsun gibi bir cevap verir. Ya evet ben sana bunu yaptım, sebebi de şu demez. Sen böyle mi gördün? Sen bu davranıştan bunu mu çıkardın gerçekten? Sen bana böyle mi demek istiyorsun? Gibi tartışmalar uzar da uzar. Böyle olduğu için de genelde çiftlerde olan en büyük problem bu ve genelde iş hayatında. Çünkü iş hayatında yaşadıkları problem gerçekten ev hayatında yaşadıkları problemden çok daha büyüktür. İş hayatındaki insanlar bunu tolere etmemeye başlarlar. Yani mesela çok iyi bir hazırlık yapmıştır, muhteşemdir, bir sunum yapacaktır. Her şey iyi gidiyor, mükemmel gidiyor. Fakat zamanı verimli kullanamadığı için geç kalıyordur. Sunumun yapılacağı saat 3'tür. Mutlaka 3'ü 10 geçe oradadır. Ama baktığınız zaman her şeyi mükemmel yaptı. Fakat çok fazla mükemmel yaptığı için ve çok fazla detaylarla uğraştığı için zamanı kaçırdığının farkına varmaz. 3'te yapılması gereken sunuma 3.30'da gitmiştir. Ve patronun gözünde, işverenin gözünde o aslında o işi mükemmel yapmadı. Çünkü onun için doğru olan şey zamanında orada olması, zamanında sunuma başlaması, insanlara zamanında merhaba demesidir. Fakat o bunu nasıl görüyordur? Patron hatalı. Ne var yani 3'ü 10 geçe geldiysen ben sana mükemmel bir sunum hazırladım. Benim hazırladığımı buradaki hiçbir insan hazırlayamaz. Doğrudur da. Onun hazırladığı sunumu gerçekten oradaki hiçbir insan hazırlayamaz. O kadar özverili hazırlamıştır. O kadar mükemmel hazırlamıştır. Fakat zamanı kullanamamıştır. Böyle durumlarda biz OKKB'yi iş hayatından ve ev hayatından daha kolay tanıyabiliyoruz. Arkadaşlarıyla olan görüşmelere baktığınız zaman o mükemmeliyetçilik, mükemmel duruş, her şeyin mükemmel olma ihtiyacı, bütün dünyanın yaşadığı ortak bir problem vardır belki. Belki herkes aynı problemi yaşıyordur aynı anda. Fakat onun için onun gözünde o problemi yaşayan sadece odur. Bütün insanlar değildir. Önemli olan onun ne yaşadığıdır. Diğer insanların ne yaşadığı değil. Önemli olan burada onun yeteneği vardır, onun başarısı vardır. Her şey mükemmel gidiyordur ama bazı şeyler sekteye uğramıştır. Nasıl sekteye uğrar diye düşünmekten aslında zamanı, günü, hayatı kaçırıyordur. Böyle olduğu için ben genelde OKKB'lerle tartışılmasından yana değilim. Çünkü Orada birazcık batık maliyet etkisi oluyor. Yani siz ne yaparsanız yapın, karşı taraf size hiçbir süre içinde evet ben de bunu düşüneyim demeyecektir. Ama eğer bir OKKB size durup da ben bunu biraz düşüneyim diyorsa orada gerçekten umut vardır arkadaşlar. Orada yapmanız gereken şey bu mükemmeliyetçilik algısını sık sık onun yüzüne vurmak değil, sık sık ona göstermek değil, tam tersi yardım almasını sağlamak. Çünkü OKB bize gelir, bizi bulur. Çünkü onun bir sürü kompulsiyonu vardır, bir sürü acısı vardır. Fakat OKKB bizi bulamaz. Ve unutmayın ki aile hekimleri, danışmanlar bunlar OKKB'yi çözemezler. OKKB'yi sadece psikiyatristler, uzman klinik psikologlar ve psikoterapistler çözebilirler. OKKB bizlerin işi. O yüzden OKKB'leri yanlış yerlere mümkün olduğunca yönlendirmemeye çalışın. Bu mükemmeliyetçilik algısıyla yaşamak zor fakat çok da kötü değil. Hayatınızda her şeyi mükemmel düşünen birinin olması bir yerde çok da güzel. Tasarruf etmenizi sağlar. Hayattan, paradan, işten, her şeyden tasarruf etmenizi sağlar. Plan yapmanızı sağlar, planlı yaşamanızı sağlar, tertipli, düzenli yaşamanızı sağlar. Ama bizim üzüldüğümüz nokta bu onlar için, onların toplumda barınabilmeleri için çok zor bir problem. Onların hayatı için çok yorucu bir problem. Sürekli yorulurlar. Yani sürekli kendilerini yorgun hissederler. Ne kadar uyurlarsa uyusunlar bu uyku onlara yetmez. Onların vücuduna yetmez. Onların ruhuna yetmez. Bir şeylerin yeterliliği yoktur onlar için. Hadi gel bugün sadece kendini mutlu etmek için bir şey yapalım ve sadece senin mutluluğuna hizmet edelim dediğinde o oturup plan yapmak peşindedir. Beni mutlu edecek olan şey 1 saat buradan, 3 saat öyle olsa, 2 saati böyle yapsam, akşam oldu, bu böyle olmadı. O planı yapmaktan anı, mutluluğu, bir günü onun gözünde kendini mutlu etmek ya da boş boş işler yapmak bir günü çöpe atmaktır. Ne oldu yani? Kendimizi mutlu etmek için o kadar kilometre yol gittik. Ne yaptık? Denize baktık. Bir iki yemek yedik, geri geldik. Bu şimdi mutlu mu olduk? Hem cebe zarar hem zamana zarar der. Böyle olduğu için genelde bu tarz insanlarla sosyal olarak bir şey yapılmak istenmez. Bunlara gel seninle tatile gidelim demek istemez hiç kimse. Herkes ne ister? Hadi belki birazcık farklı düşünür de bize söyler ama maalesef yanındaki insan hayatını onunla çürütüyordur. Hakikaten de onunla çürüdüğünü, onunla hayatının bittiğini hissediyordur. Böyle olduğu için de genelde çiftlere çift terapisi değil, altını çiziyorum. OKKB'li bireyin bir uzmandan yardım almasını sağlamak. Çünkü çiftler bize geliyorlar. Bireylerden bir tanesi obsesif kompulsif kişilik bozukluğu var.
Diyorlar ki ilişkimizi ayağa kaldır. Böyle bir şey yok arkadaşlar maalesef. Orada bir kişilik problemi var. Önce o problemin halledilmesi gerekiyor. Sonra ilişkinin ayağa kaldırılması gerekiyor. Orada lütfen bu noktaya dikkat edelim. Bu tarz insanlarla bir şeyleri dikte etmek, kavga etmek bunlar çözüm değil. Gerekli yerde, doğru yerde, doğru şekilde yardıma yönlendirmek, kavgadan uzak durmak, saygı çerçevesini korumak ve senin dediğin değil benim dediğim demek yerine gel ortak bir nokta bulalım. Artık ikimizin gördüğü bir noktada bir şey bulalım. Ortak hareket etmeye çalışalım. Çünkü onlar genelde kendi kafalarında plan yaptıkları için hep kendi başlarına hareket etmek isterler. Onlara kim dahil olmak istese sen benim planımı bozuyorsun derler. Benim bir planım var, sen buna dahil olamazsın. Ama ortak bir hayat yaşarken maalesef bir plan söz konusudur. Ve o planı önemli olan birlikte yapmaktır. Birlikte karar almaktır. Birinin birine teklif götürmesi çok normaldir. Teklifin reddedilmesi ya da kabul görmesi de çok normaldir. Fakat götürdüğünüz teklif her seferinde eğer red yiyorsa burada gerçekten ciddi bir kişilik problemi vardır. Dikkat etmek gerekiyor. Altını çizip tekrar düşünmek gerekiyor. En önemlisi yönlendirmek gerekiyor. O obsesif kompulsif bozuklukla obsesif kompulsif kişilik bozukluğu arasındaki fark budur. Obsesif kompulsif bozukluk bizi bulur. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu bizi bulmak istemez. Çünkü yardım almak istemez. Yardım almaları çok zordur. Dünya onlar için çok yaşanılası bir yer değildir. Her şey mükemmel isterler ve dünyada hiçbir şey mükemmel gitmiyordur. O yüzden yardım almak yerine şöyle düşünüyorlardır. Mükemmel olan ve doğru olan benim. Benden yardım alsınlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. OKKB ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmından ya da bana Instagram hesabım üzerinden mesaj olarak iletebilirsiniz. Tek tek cevaplamaya çalışacağım. Hoşça kalın, esen kalın.